Sevgili dostlar, vaktiniz hayır olsun. Bugün size önemli bir konuyu anlatmaya çalışacağım. Bazı kelimeler vardır, kulağa çok güzel gelir ve sevimlidir. Sevgi gibi. Bazı kelimeler vardır, kulağa hoş gelmez. Nefret ve düşmanlık gibi. Sevmemiz gereken güzel bir kelime iken sevmediğimiz, duymak istemediğimiz kelimeler de vardır. Tenkit, eleştiri gibi. Bugün size tenkit konusunu anlatmaya çalışacağım. Sevgili dostlar, tenkit kelimesi sevilmez, tenkit sevilmez, eleştiri sevilmez. Oysa tenkit ve eleştiri kültürü kişilerin ve toplumların kalkınması için olmazsa olmaz bir etkendir. Tenkidin önemini anlayanlar tenkit edilmeyi canı gönülden arzularlar. Hatta edebiyatçılar münekkitlere, yani tenkitçilere para vererek yazdıkları eseri tenkit edilmesini isterler. Ancak bu insafın elinde olan yapıcı, üsluba dikkat edilen tenkit için geçerlidir. Gururlu birinin haset kaynaklı yapacağı tenkit ise hakikati yıkar, parçalar. Genelde olumsuz yapıldığı cerbeze, demagoji ve gurura dayandığı içindir ki toplumumuzda tenkit en sevimsiz kelimelerden biri olmuştur. Müthiş bir hastalığa ve musibete dönüşmüştür. Adeta bazı ağızlar tenkitle açılıp tenkitle kapanmaktadır. Sevgili dostlar, ne yazık ki tenkit konusunda ifrat ve tefrit, yani aşırılık yaşanmaktadır. Bu konudaki ifrat, tenkidin hoş karşılanmaması, tepki gösterilmesi, hatta tenkit edenle ilişkiyi, selamı, sabahı kesmeye varan tavır sergilenmesidir. Tefrid ise, yani tenkitte tefrid ise, diğer uçta aşırılık ise, acımasızca tenkit etmek, güzellikleri görmeden müşteri gibi sadece kusurlara takılıp kalmaktır. Friedrich şöyle der: İnsanlar parlayanı karartmaktan, yükseleni toza serip yere bulandırmaktan hoşlanırlar. Bir daha tekrarlıyorum. İnsanlar parlayanı karartmaktan, yükseleni toza serip yere bulandırmaktan hoşlanırlar. Maalesef toplumumuzda oldukça yaygın bir durum.
Kendileri bir şey üretmeyenler hasetlerinden veya cehaletlerinden üretenleri insafsızca eleştiri bombardımanına tutarlar. Değerli dostlar, büyük işlerde ayrıntıya takılanlar, sadece tenkit nazarıyla bakanlar, tenkit sebepleri haset ve çekememezlik olanlar, müşteri gibi sadece kusurları görenler, sırf muhalefet olsun diye ya da tenkit hastalığına yakalanmış kişiler, bir de ayrıntıya takılanlar sağlıklı değerlendirme yapamazlar. Evet, ayrıntı önemlidir. Ancak bütündeki büyük parçayı görmek şartıyla. Tenkit eden ölçülü olmalıdır. Üsluba dikkat etmelidir. Yapıcı olmalıdır. Eleştirmek, tenkit etmek demek hakaret demek değildir. Çoklarının karıştırdığı bir durum. Ben diyor tenkit ediyorum. Hayır arkadaşım, sen tenkit etmiyorsun. Sen hakaret ediyorsun. Saygısızlık ediyorsun. Değersizleştiriyorsun. Böyle tenkit olmaz. Tenkidin bir üslubu var, usulü var. Ölçüsüz, hakaret içeren, yapılanı indirgeyen, değersizleştiren bir tenkidin sonucunda bir şey üreten, üretme peşinde olan kişi bunalır, şevki kırılır. Oysa bu kişi bir şeyler üretmek istiyor ama öyle bir tenkide maruz kalıyor ki hem hakaret, tenkit değil hakaret, yapılanı değersizleştiriyor, indirgiyor. Böyle bir tenkit karşısında maalesef çoğu insanlar direnç gösteremeyip şevkleri kırılmaktadır. Bunu hak etmiyorum diyerek ümitsizliğe düşerler. Küser ve bir kenara çekilir ya da suya sabuna dokunmaz, etliye sütlüye karışmayan işler yaparlar. Bu toplum içinde, kişi içinde çok zararlıdır aslında. Tenkit edilenlerin bazısı ise haklılık payı olan şeyleri nazara alarak bazı tenkitlere cevap verirler. Bu arada sevgili dostlar, inatlaşmaktan yazdığını, yaptığını, söylediğini körü körüne savunmadan doğru olduğunu inandığı için eleştiriye cevap vermek tenkidi sevmemek değildir. Bazı insanlar hakikaten bir şeyler yapmışlar, ortaya koymuşlar, tenkit ediliyorlar, tenkidi kabul ediyorlar, değerlendiriyorlar ama bunların da o tenkide verilecek bir cevapları var. Bunda yaptığını, yazdığını körü körüne beğenme yok. İlla da ben yaptım oldu demek yok. Çoğunlukla bu insanlar tabii ki bir eser ortaya koymuşlar, bir düşünce ortaya koymuşlar. Dolayısıyla yaptıkları şeyi körü körüne bağlanmaktan uzak bir şekilde savunmak onların en doğal hakkıdır. Belki tenkit eden onun söyleyeceğiyle tenkidinden vazgeçebilir. Ama maalesef çoğu zaman tenkit eden böyle bir savunmayla karşılaştığında hemen diyor ki sen de tenkidi hiç sevmiyorsun. Oysa durum tenkidi sevip sevmemekle alakalı değil. Elbette kişi bir emek vermiştir. Tenkit edenin görmediği hususları görmüştür. Tenkit edenin düşünmediği konularda kafa yormuştur. Dolayısıyla hakperest bir şekilde tenkidi nazara alıp ama bir şeyler de söyleyebilir. Böyle yapması tenkidi sevmediği anlamına gelmez. Böyleleri hasetten, cehaletten kaynaklanan haksız ve insafsız eleştirilere karşı çok özür dileyerek söylüyorum, it ürür, kervan yürür tavrını takınırlar. Takınmalıdırlar da. Yoksa tenkit edildiğinde hele hele haksız, hasetten kaynaklanan, efendim rekabetten kaynaklanan tenkide değer verip yolundan vazgeçmesi, o tenkide prim vermesi doğru değildir. Bunlar böyle tenkitlere karşı sağır, dilsiz, kör bir tavır takınarak aşkla, şevkle yeni şeyler üretmek için yollarına devam ederler. Bilirler ki denize giren ıslanır. Bilirler ki hamama giren terler. Bilirler ki meyveli ağaç taşlanır. Evet, meyveli ağaç taşlanır ama bir videomda her taşlanan ağaç meyveli midir diye bir sohbetim olmuştu. O konu daha başka ama kişi gerçekten meyvelidir, taşlanıyordur. Dolayısıyla böyle ulu orta şevk kırmak için kendini beğenmişlikten kaynaklanan, hasetten kaynaklanan, rekabetten çekememezlikten kaynaklanan tenkitleri nazara almadan meyveli ağaç taşlanır diyerek yoluna devam eder. Sevgili dostlar, bir şey yapmazsanız eleştirilmezsiniz. Meyve vermezseniz zaten taşlanmazsınız. İnsafın elindeki tenkit hakikati rendeşler. Hasetten kaynaklansa da tenkide rağmen elini taşın altına tutanlara selam olsun diyorum.
Bilmem siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi olarak üzerinize olsun. Hakikatlı tenkitleri değerlendiren, hakikatsız tenkit yapan, düşmanca tenkit yapanlardan da bizleri Rabbim muhafaza etsin.